Evime doğru giderken bir anda arkamdan darbe aldım. Darbenin etkisiyle yere düştüm. Yere düştüğümde üstümde bir adam vardı. Adam bana hakaretler, küfürler ediyordu. Artı sen abimi öldürdün Songül, ben de seni öldüreceğim. Bugün yaşama ihtimalin yok, bugün son günün gibi kelimeler kullandı. Ben abini öldürmedim dedim. Beni rahat bırak dedim. Vurma artık dedim. Canım acıyor dedim. Ama beni dinlemedi. Ve hani yüzümde maske olduğu için belki tanıyamayacağı için çıkardım. Maskemi çıkardım. Dur artık, ben Songül değilim diyorum. Gene adam durmadı. 4-5 dakika beni darp etti. Ve hani darp ettiğinde vücudumdan hiçbir yere vurmuyor. Sadece yüzüme ve öldürücü darbe muştayla vuruyordu. Hani canım çok acıyordu artık. Hani dayanacak gücüm kalmıyordu. Çünkü adam bana göre çok kalıplı. Kendimi savunacak bir önlem alacağım hiçbir şey yok karşımda. Hiçbir şey yapamadım. Sadece yüzümü korumak için ellerimle kapatmak zorunda kaldım. Başka türlü hiçbir şekilde kendimi koruyamadım. Yere düştüm. Yığıldığımda bir adam geldi 4-5 dakika sonra. Adam yardım etti bana. Ayırdılar bizi. Beni hastaneye sevk ettiler. Adamı da nezarete almışlar. Bir gün sonrasında da cezaevine sevk ettiklerini öğrendim. Mahkemeye kadar tutuklu yargılanacağını söylediler. Ve mahkeme olduğu gün bir baktım mahkeme oldu. Hani her şey güzel olacak sanarken adam serbest bırakıldı. Ya bu nasıl olabilir ben anlamıyorum. Adam beni hunharca öldüresiye darp ediyor. Artı üstüne katilsin diye suçluyor. Katilsin diye bir şey de yok yani. Beni benzettiği kişi de katil değil. Hani bunların hepsi yalan. Kimse yardım etmesin diye mi yaptı, bilerek mi yaptı? Artı muştayla saldırıyor. Muşta bir silah aleti ya, sen nasıl taşıyabilirsin? Bir kadına nasıl sen muştayla vurabilirsin? Nasıl bir vicdan bu ya? Ben anlamış değilim gerçekten. Artı psikolojim bozuk diyerek yani içeriden çıkmayı planlıyor. Bu nasıl bir zihniyet ya? Bu nasıl bir adalet? Böyle bir adalet olamaz. İçeriden çıkamaz. İçeriden çıkarıldı. Artı o gün çıkarıldığı gün kutlama yapıldı. Evet, kutlama yapıldı. Yani psikolojisi bozuksa, gerçekten bana üzülmüşse, pişmansa neden o gün kutlama yapıyorsun sen? Neden öyle bir videoyu paylaşıyorsun? Yani içeriden çıktığına dair neden bir kutlama videosu yapılabilir ki? Ya bu nasıl bir adalet? Gerçekten anlamıyorum ya. Benim suçum günahım yoktu. Ben neden orada darp edildim? Neden dayak yedim ya? Psikolojisi bozuksa gitsin hastaneye yatsın. Şu an evinde ne işi var onun? Ya ben anlam veremiyorum gerçekten. Hiç tanımadığınız bir kıza vuruyorsunuz. Artı muştayla öldürmeye çalışıyorsunuz. Benim yüzümdeki darbeler kalacak. Bakın. Bakın şurada dikiş izim var.
Burada var. Bunların hepsi kalacak. Kafamda var. Kafamdaki saçlarımdan dolayı gözükmüyor. Ama ben ömrüm boyunca her aynaya baktığımda bu yüzleri göreceğim. Ve her seferinde aklıma gelecek. Benim evime 5 dakika uzaklıkta ve çok yakınımda bir yerde. Hani her dakika karşılaşabileceğim bir yerde. Benim can güvenliğim yok. Beni benzettiği kızın can güvenliği hiç yok. Ve mahkemeden çıkarken ben suçsuz ve günahsız bir kıza vurduğum için pişmanım diyor. Sadece bana vurduğu için pişman. Belki Songül olsa pişman değil. Hani Songül'e vursaydı, gerçekten öldürseydi pişman olmayacaktı demek ki. Yani bunu demek istiyor. Hani hem beni sen suçluyorsun katilsin diye, hem sadece bana vurduğu için pişman. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl adaletsiz? Nasıl salarsınız ya? Siz bugün bunu salarsanız yarın bir başkasına yapılacak ve başkasına yapıldığı zaman da onu saldılar, bunu da salacaklar düşüncesiyle herkes bunu yapmaya devam edecek. Böyle olmasın ya. Lütfen Türkiye'de adalet bir kere yerini bulsun ve hani tutuklansın istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Ben cezasını çekmesini istiyorum. Tamam, psikolojik sorunları olabilir. Tedavisini alsın, hem cezasını çeksin. Bu zor bir şey değil. Benim de psikolojim bozuldu. Ben de şu an dışarıya çıkamıyorum. Şu an o dışarıda ama ben evime hapsoldum. Şu an ben evimden dışarı çıkmam. Ailem izin vermiyor. Çünkü adam can güvenliğimi tehlikeye atıyor benim yani. Benim şu an can güvenliğim yok. Hani bu yüzden dolayı sonuna kadar şikayetçiyim. Ve ceza almasını istiyorum. Lütfen bu konuda yardımcı olmanızı istiyorum sizden.
Pişman mısın? Pişmanım. Suçsuz ve günahsız bir insana vurduğum için pişmanım.
Arabayı biraz çekebilir miyiz?
İsmail geri gel.
Tamamdır.
Ambulansı aradın mı? Aramışlar ya. Aradınız mı ambulansı? Aradım. Çocuğu dövdüler mi? İyi. Çocuğu iyi dövmüşler o zaman he?
Çocuğu dövdüler mi?
Bir şey olmaz.
Çıkamadım burada benim arabam çıkamadım arabadan. Allah Allah.